Bugün sizlere Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın İsrail'deki çözümüyle ilgili değerlendirmelerimi arz edeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş kırk yedinci başkanı olarak seçilen Trump, göreve gelmesinden itibaren işte Kanada, Panama Kanalı, Grönland'la ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Bununla ilgili de açıklamalar yapmaya da devam et, etmektedir. Bunlardan birisi de e, Gazze'nin artık oturulamaz hale geldiğini, burada bulunanların Ürdün'e ve Mısır'a gitmeleri ve ya da Sina Yarımadası'nda e, orada yeni bir devlet kurulması ile ilgili bu şekilde bir açıklaması olmuştu. Aslında buna baktığımızda Trump'ın bu açıklamasının yeni olmadığını, e, Hamas'ın İsrail'e saldırısından bir hafta sonra Azerbaycan basınına tarafından e, bununla ilgili bir açıklama yapılmıştı. O zaman açıklamada belirtmiştik ki e, aslında e, bu e, İsrail'in bu saldırısının arkasında siyasi hedef olarak e, işte Abraham Anlaşmalarının bir alt projesi olan ve bunun da mimarı o zaman için e, Trump'ın e, damadı olan damadı tarafından e, bir yeni Filistin Devleti'nin nasıl olacağı ile ilgili bir e, yüzyılın anlaşması olarak bir anlaşma e, lanse edilmişti. Bu anlaşmaya göre e, Gazze e, yeniden inşa edilecek. Bununla ilgili kaynak Amerika Birleşik Devletleri, Körfez ülkeleri ve Avrupa Birliği tarafından e, sağlanacak. E, burada Gazze'nin yönetimi tamamen e, İsrail'e geçecek. E, Gazze ile Batı Şeria arasında tam olarak belli olmayan bir bağlantı sağlanacak ve Gazze'de yaşayanlar da Sina Yarımadası'nda kurulacak yeni bir Filistin devletinde e, oraya e, oradaki yerle kurulacak yerleşim yerlerinde yaşayacak ve bu yeni Filistin devletinin de e, yine o zamanki Trump'ın iş adamı mantığı yaklaşımıyla e, burada bir serbest bölgelerde kurularak burada Filistin halkının da e, hem ekonomik hem de e, yaşam seviyesini yükseltmeye amaçlarını bu şekilde bir plandan bahsedilmişti. Yine e, Trump göreve gelir gelmez e, bu meyanda bir açıklama yaptı. Yani bu açıklamaya göre e, Gazze'de e, bulunanlar ki şu anda Gazze'nin de gerçekten yerle bir olduğunu görüyoruz. Hatta ateşkesten sonra kuzeye doğru e, Gazze halkı gittiğinde evlerine yerleşmeye başladıkları baktıklarında e, evlerini bulamayınca yıkıldıklarından, evler yıkıldığı için tekrar güneye doğru e, kamplara doğru e, hareket etmeye başlamıştır. Dolayısıyla e, şu anda e, öncelikle Gazze'nin yeniden inşasının bir uluslararası garanti altında, yani nedir bu uluslararası garanti? Zaten bununla ilgili Birleşmiş Milletler kararı da var. E, bu e, kapsamda Gazze'nin yeniden inşasının uluslararası e, E, uluslararası garanti e, kapsamında işte Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Körfez ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya da buna girebilir ve hatta Türkiye girebilir. Bununla ilgili e, garanti altına alınacak. Bu Gazze yeniden inşa edilecek ve bu, bu zamana kadar e, orada evlerini kaybetmiş insanlar Gazze'nin içerisinde belki o zaman e, Gazze'nin dışında kurulacak e, kamplarda kalarak daha sonra e, Gazze yeniden inşa edildiğinde peyderpey e, evlerine dönebilecek. Bu e, bu konu uluslararası garanti altına alınmalı. Ama şu ana kadar bununla ilgili sadece bir işlem yapılmadı. Herhangi bir girişim yapılmadı ve en son e, Trump'ın açıklamasıyla da e, adeta e, Gazze'de yaşayanlar, yani hem Gazze'de yaşayanlar hem de e, Filistin e, kendi kaderine terk edilmiş gibi duruyor. Yani e, sürekli gündeme getirilen iki devletli çözüm, iki devletli çözümün bu Trump'ın son açıklamalarıyla nasıl olduğu anlaşılmaktadır. E, buna göre e, Gazze'de yaşayanlar e, Sina Yarımadası'nda yeni kurulacak Filistin devletinde olacak ve Gazze'de yeniden inşa edilecek. E, burada e, bir iş merkezleri, bölgeler, serbest bölgeler, ekonomik bölgeler kurulacak ama bunun yönetimi ve işletilmesi tamamen İsrail'in kontrolünde olacak. yüz yılın savaşları anlaşma, düzeltiyorum, yüz yılın anlaşması diye lanse edilen yeni Filistin Devleti'nin anlaşması bu öngörülüyordu. Şu anda e, bu gelinen aşamaya bakıldığında yine bu anlaşmanın hükümleri e, çerçevesinde bir çözüm tarzının e, Gazze'de ve dolayısıyla Filistin'de olduğu anlaşılmaktadır. E, benim e, Trump'ın açıklamaları ile ilgili yapabileceğim değerlendirmeler e, bunlarladır. Teşekkür ediyorum.